Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle çok güzel bir havalı oyun oynayacağız. Bunlar için pet bardaklara ve pet bir tabağa ihtiyacımız var çocuklar. Şimdi Erva ile beraber oyunumuzu oynayalım. Hadi Erva'cığım. Çocuklar 3 bardağı kim şu çizgiden önce geçirirse oyunun galibi oluyor. Başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Ben kazandım. Alkış.
Kazandım.
Şimdi Erva'yla ablası yapsın bakalım. Geç bakalım Nursima'cığım.
Ben iki tane kazandım.
Evet. Hadi bakalım. Bardaklarımızı ayarlayalım.
Oh.
Şimdi mavileri Nursima'ya verelim. Beyazları sen al, olur mu? 3 tane mavi.
Bu da beyaz.
3 tane de pet bardak. Hadi bakalım. Otur bakalım. Hadi bakalım kim önce geçecek? 1, 2, 3. Başla. Erva iki tane getirdi. Aferin Erva. Aferin. Erva kazandı. Evet çocuklar, sizlerin de bu şekilde oyun oynamanızı ve bana videolar atmanızı bekliyorum.